Bir kavanoz Nutella'yı waffle makinesine koyacağım. Bu harika olacak. Kendime çikolatalı waffle yapacağım. Hiçbir damla bile kalmadı. Şimdi attım ve pişiriyoruz. Hmm, peki ya yangın çıkarsa? Korkunç. Buna asla izin verilmez. Ya hayır, aptalca. Yangın falan çıkmayacak.
Hmm, bu ne koku böyle? Ve duman da var. Ah, evde yangın var. Bir şeyler yanıyor.
Aman tanrım. Sonuçta oldu.
Aa, şimdi seni söndüreceğim. Burada ne yapıyorsun sen? Her şeyi acilen söndürmeliyiz. Vay canına geçti.
Çok teşekkürler ama yemeğimi mahvettin. Ve şimdi bu şık siyah waffle'ları yemeyeceğim tabii ki. Ah aman tanrım, üzüldüm. Bu yüzden challenge diyorum.
Challenge. Vay canına, harika. Bu harika bir yanardağ. Aa, burada kim var? Aa, benim Peppa. Aa, volkanik patlama, kurtarın, yardım edin. <laughs> Marshmallow'dan bir kurtarma ipi sana doğru geliyor. Ham. Benimle de gel. Tatlı bir fikrim var. Onu çekeceğim. Harika tatlı ipi bir kaseye koyacağım ve bunu yanardağın üzerinde eriteceğim. Şimdi ne olduğuna bir bakalım. Aa, ellerimi yakıyor ama bu çok lezzetli. İşte Nutella geliyor. Harika. Marshmallow'yu Nutella ile karıştıracağım. Tüm bunları ellerimle yapacağım ve çok güzel bir çikolatalı tatlılığa dönüştü. Çikolatalı slime diyebilirsiniz. Bu çok havalı.
Benim de sade bir slime'ım var ve onunla oynamak çok eğlenceli. Ah, ne yapıyorsun? Korkuttun beni. Hayır, yere düşmemeliydi. Şimdi kaldırıyorum ve çöp içinde her şey yapışmış. Ah, sanırım ona artık ihtiyacım yok.
Aa, bak elinde ne var?
Vay canına, bu çok havalı uzanıyor.
Evet, ısır onu.
Isırmak mı? Gerçekten mi? Hmm, ilginç. Çok lezzetli. Harika bir şey yapmışsın. Çok havalı.
Aa, Jenga oynayalım. Aa, hayır, tüm kulem çöktü. Ben kaybettim. Peki ne yapacağım? Aa, bir kavanoz Nutella. Tamam, çok lezzetli bir şey. Ah, ne oldu bana, kim saldırıyor anlamıyorum. Hey. Pekala. Şimdi görürsün sen. Demek yaramazlık yapıyorsun. Bakalım bana gel. Folyodan yapılmış küçük adam. İşte böyle. Ben kazandım. Ne kadar ilginç bir adam. İşte fazladan bir parça aldık. Şimdi folyoyu böyle kullanacağım. Bir kalıp gibi içine Nutella'yı dolduracağım.
Ve yiyebileceğim süper bir oyun yapacağım. Ah evet, ama her şeyi ısıtmalıyım önce. Tabii ki saç maşasını kullanacağım. Buraya koydum. Ah, müthiş kokuyor. Sonuç mükemmel. Çıkarıyoruz. Tamamdır. Şimdi bunlarla oyun oynayabilirim. Üzerine pudra şekeri serpiyorum. Ah, ve iştah açıcı bir Jenga oldu. Alex'e göstereceğim.
Aa, odanızda eğlenmek ne kadar güzel.
Ah, ne kadar yükseğe atlıyorsun. Ama üzülme, senin için lezzetli bir şeyler getirdim.
Hmm, tadına bakalım. Aa, çok ilginç bir şey. Çikolatalı mı bu? Leziz. Hepsini bana ver.
Hmm, ben Nutella yemek istiyorum. Ve bu arada tamamen boşmuş. Hayır. Sadece birkaç damla kalmış. Aa, çok lezzetli ama bu ses de ne böyle? Süt mü? Nereden geldi? Neyse. Sütlü çikolata kokteyli yapacağım. Baksanıza, doldurduk, kapattık ve şimdi iyice sallamamız gerekiyor. Şimdi pipetleri ekliyoruz.
Evet, satranç çok zor bir oyundur. Hmm, ne yapsam acaba? Bilmiyorum, belki böyle.
Hayır, harika bir hamle yapmanız gerekiyor. O yüzden bu kokteyli içebilirsiniz.
Onu ben içmek istiyorum. Aa, hayır, şimdi ben istiyorum.
Tamamdır, hepimiz içelim. Hmm, evet, Nutella çok lezzetli. Bayıldım ona. Ah, bu da ne böyle? Bu bir tavuk mu? Ve ne tür yumurta? Anlamıyorum, bu sade yumurta mı yoksa ne? Aman tanrım, bu gerçek yumurta. Tamam, karıştıralım ve ilginç bir fikrim var.
Okay.
Nutella'dan kurabiye yapacağım. Tepsiye böyle çeviriyorum ve kesiyorum. Harika. Şimdi onları biraz pişirelim. Ah, Nutella'dan kurabiyelerim. Hadi hazır olun. İşte bu. Hmm, mis kokulu. Onların tadına bakmalıyız. Aa, şimdi böyle koyalım tabağa. Ve gidip gösterelim.
Oo, ben şimdi kazanıyorum. Evet, şampiyon oldum. Ama bu ne böyle? Lezzetli görünüyor. Evet, bu inanılmaz derecede lezzetli. Harika bir şey.
Peki burada ne var? Neler oluyor? Tüm hayvanlar ormanda dolaşıyor. Ama işte seni yakaladım. Nutella ve şu ayıcık. Hmm, aklıma harika bir fikir geldi. Nutella'yı böyle boşaltıyoruz. Eriyor.
Aa, harika olmuş. Şimdi içine biraz pudra şekeri ekledik. Ve bu kalıbı kullanıyoruz. Böylelikle mükemmel çikolatalı ayıcık olacak. Ay tamamdır. Şimdi donduralım. Seni buz esaretinden çıkarmanın zamanı geldi tatlı ayıcık. Evet, kesinlikle hazır. Böyle kaseye koyduk. Ay karnı ne kadar da eğlenceli. Alex'e göstermeliyiz.
Oo, bu oyuncak çok eğlencelidir. Oo, ne ilginç ve eğlenceli bir ayı. Oo, onun tadına bakmak istiyorum. Kafasını ısıracağım. Hmm, inanılmaz derecede lezzetli.
Aa, korkunç bir film. Şimdi ne olacak acaba? Ne kadar ilginç. Aman tanrım. Bu ne böyle? Aa, patlamış mısır bitmiş. Ama aklıma harika bir fikir geldi. Patlamamış mısırları böyle boşaltıyorum. Evet, işte bu çikolata tam gereken. Teşekkürler. Aa, çok küçük ama. Neyse, çok tatlı görünüyorlar. Şimdi hepsini boşaltıyorum. Mısırın içine döktüm. Ve hepsini kızartabilirim. Şimdi çikolatalı patlamış mısırım olacak. Hmm, daha ne kadar bekleyeceğiz? Hazır mı acaba? Hazır mısın sen? Ay, tamam, hazır olmuş. Çikolatalı inanılmaz patlamış mısırım var. Gidip arkadaşlarımla paylaşayım.
Balıkları akvaryuma gönderiyorum. <laughs> Burada çok fazla su var. Aa, ne getirmişsin?
Bak elimde ne var? Çikolatalı patlamış mısır.
Vay canına, harika. Sen her zamanki gibi çok iyisin.
Evet, sana da söylüyorum. Ah, ne oldu? Vay canına, Nutella'nın boş kavanozları. Onlarla ne yapsam acaba? Hmm, bir fikrim var tabii ki. Şimdi ressam bavulumu alacağım ve içinden boya alacağım ve şimdi bu kavanozları boyayacağım. Önce sarı. Daha hızlı olmak için böyle siyah rengi alacağım. Ve üzerine bir yüz çizeceğim. <laughs> Çok tatlı. İşte baksanıza.
Araba uçuyor ve... O, sende ne var öyle?
Baksana şunlara, çok tatlı. Tüm oyuncaklarını içine koyabilirsin.
Evet, gerçekten çok havalı.
Al şunu şimdi.
Ama elimde güzel bir köpeğim kaldı. Hem siyah hem de beyaz. Nereye koyacağız?
İşte şuraya. Harikayız.
Pekala ayılar, biraz kola ister misiniz? Ay, keşke dünyadaki her şey kola tadında olsaydı, öyle değil mi ayıcık? Ay, alındım. Aa, ayıcık burada balığını unutmuş. Sanırım biraz denesem sorun olmaz. Hmm, ayıcık benden çok lezzetli bir balı saklıyormuş. Hmm, bir fikrim var. Peki ya koladan bal yaparsak? Kolaya biraz bal ekleyelim. Bence bu harika olacak. Hazır. Tamam, gereksiz her şeyi temizliyoruz. Şimdi şişeyi kapatacağız ve iyice sallamaya başlayacağız. Salla. Tam önümüzde buzdolabını görüyorum. Şişeyi tamamen donana kadar soğukta tutmalıyız. Hmm, kola ne zaman bal haline dönüşecek? Aa, işte bu hazır. İşte işe yaradı. Umarım lezzetlidir. Vay canına, ne kadar tatlısın. Emma kesinlikle buna bayılacak. Vay canına, kola mı? Ama neden akmıyor? Bu şaka mı? Hı? Basman gerekiyor. Ah, anladım. Çok ilginç ve sıra dışı. Çok iyi olmuş ya. Aferin sana. İşte dönüyoruz. Aa, bakalım dondurma çok lezzetli. Aa, bitti mi? E, ne yapacağım şimdi? Of ya. Tüm her şey bitti. Ama bir fikrim var. Şimdi kendi dondurmamı yapacağım. İhtiyacım olan tek şey anında dondurma spreyi. İşte burada. Ay, çok hızlı. Ama bana uygun, herhangi bir yüzeyi dondurabilir ve daha sonra kendi benzersiz dondurmamızı yapabiliriz. Tamamdır. Kola halkaları yapacağım. Şimdi her şeyi karıştırmam gerekecek. Aa, muhteşem dondurma kola tadında olacak. Tamam, neredeyse hazır. Sadece keseceğiz ve böyle saracağız. Mükemmel lezzetli ve çok güzel oluyor. Çabuk Emma'ya getirelim. Dikkatli ol. Kulemi mahvettin. Bunu sonraya bırak, şunun tadına bak. Pekala, tamam. Aa, aferin Britney. Dondurma mükemmel. Kola ile jelibon harika. Aa, gerçekten bitti mi ya? Nasıl oldu böyle?
Ne? Birilerinin partisi mi var ve beni çağırmadılar mı? Bunu ödünç alabilir miyim? Kimse fark etmedi bile. Aa, bakalım, harika bir fikrim var. Dondurmayı kendim yaptım. O zaman jelibon da yapabilirim. Her zamankinden daha kolay. Her şeyi karıştırıyoruz ve şimdi dikkatlice kalıplara dağıtabiliriz. Bir ayıcık, iki ayıcık, üç ayıcık. İşte bu. Tüm ayıcıklar dolmuş. Test ettik. Hazır. Tamam, çıkarabiliriz. Ayıcık, sen misin bu? Ay çok tatlısın. Şimdi sonsuz bir koladan jelibonlar yapabilirim. Emma'ya götürmeliyiz. Emma! Dikkat et. Sana doğru geliyorum. Aa, pardon. Ben dans ediyordum. Tadına bak işte, kendim yaptım. Hoşuna gitti mi? Hadi çak. Burada ne var? Kola, şeker ve kakao. İyi, bu ne? Ne of. Ve boş bir kutu mu? Ha, anladım, bu bir kalıp. Bir fikrim var. Şimdi malzemeleri karıştırıyorum ve tabii ki kolayı da unutmuyorum. Karıştırmak kaldı. Sanırım lezzetli bir kola kekine sahip olacağım. Aa, işte bu. Hazır. Çok lezzetli kokuyor. Emma'ya gidiyoruz. <laughs> Şimdi onu korkutacağım. Hmm, neden bu kadar güzel kokuyor Britney? Benim için ne yaptın? Vay canına, denemek için sabırsızlanıyorum. Hmm, nefis. Britney, aferin sana. Profesyonel bir kaykaycı arenaya giriyor. Aa, tüm engelleri aşıyor. Ama bu ne böyle? Pamuk şeker makinesi mi? Evet. Çok lezzetli. Ne yapsam acaba? Aha, kola tabii ki. Biraz ekleyelim tabii. Ve şimdi makineyi açıyoruz. Aa, baksanıza ne oluyor? Koladan pamuk şeker. Mükemmel. Bir sürü istiyorum. Kocaman. Evet, işte böyle. Ve son dokunuşlar. Aa, böyle yapacağım. Biraz şuradan keseceğim. İşte böyle hazır kedicik. Emma, sana bir sürprizim var. Ah anneciğim, bu ne bir şey ya? Bu kedicik, tadına bakalım. Vay canına, inanılmaz derecede lezzetli. Harika.
Büyükanne mutfakta bir şeyler pişirdiğini hissediyorum. Ne? Pankek mi? Belli ki biraz kolası eksik. Sanırım büyükannem onun tavasını ödünç almamın sakıncası olmaz. Kaynamaya başlıyor. İşte gizli malzeme ve hazır. Koladan pankek büyükannenin yaptığı kadar ilginç değil ama çok lezzetli. Hazır. Bu bitti. Afiyet olsun. Aa, bu ne böyle? Kola jölesi mi? İlginç görünüyor. Peki tadı nasıl? Uy, hiç de iyi değilmiş. Britney bu sefer pek iyi olmamış. Vay canına, karamelden kristaller. Havalı görünüyor. Aa, sana daha yakından bakmalıyız. Mikroskopum nerede? Aa, çok iyisin. Aa, kola ne yapıyor şurada? Neden ona ihtiyacım var? Anladım tabii ya. Koladan kristaller yapabiliriz. Neden bunu daha önce düşünmedim ki? Bu çok kolay. Karışım hazır. Geriye kalan tek şey hepsini bir bardağa dökmek. Bir çubuk aldık. Şeker. Ve tabii ya bir saç takası. Kristali böyle bırakıyoruz ve bekliyoruz. Vay canına, büyümeye başlıyor. Baksanıza. Çok lezzetli olmalı. Çabucak Emma'ya götürelim. Herkese merhaba. Ya ne yapıyorsun? Video yapıyordum.
What?
Ah tamam, tadına bakalım. Vay canına, leziz.
Yay!
Şişe kola içmek benim için sorun değil. Ya bir şişeden biraz daha fazlasını içsem? Lastik eldivenlere ihtiyacım var. Tüm şişeleri böyle alıyoruz ve bantla yapıştırıyoruz birbirine. Böyle güzel bir şey ortaya çıktı. Bakalım şuradan sabitliyoruz. Biraz tutkal ekleyelim ve yumuşacık bir şey oluyor. Bir bulut gibi. Pamuk tamamdır. Ve üzerine böyle yapıştırıyoruz. Anladınız mı ne olacak? Evet, yumuşacık bir şey. İşte çok güzel hediye. Kendime pedikür yapalım. Ah, uzanamıyorum. Vay canına Britney, bu benim için mi? Her zamanki gibi zamanında geldin. Üzerinde ödev yapmak çok kolay ve ayağını da oturtabilirim. Harika. Bugünlük bu kadar. Fun Food kanalına abone olmayı unutma. Beğenmek tuşuna bas ve yakında görüşürüz arkadaşlar. Güle güle.